Evet, iki takımın da coşkulu taraftarlarının bizi karşıladığı bu özel maçın yayınına başlarken hepinize hoş geldin diyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e-futbol derbiye devam ediyoruz. Yasin Oyna kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Tahmin edebileceğiniz üzere takımların sahaya çıkışı bile nefesleri kesmeye yetti.
Bugün sizlerle Manchester ve Manchester United'la maç yapıyoruz.
İki kulübün oyuncuları için bu maç yalnızca üç puandan ibaret değil.
Hemen başlayalım.
Bu maç boy gösterme, onları destekleyen herkesi gururlandırma zamanı.
Haaland. Haaland yaptı ortaya.
Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün.
Taç.
Önemli bir karşılaşma.
Yani şartlar ne olursa olsun bu iki kulübün bir araya her gelişinde ortaya ne gibi manzaralar çıktığını biliyoruz. Kaybetmek gibi bir seçenekleri yok.
Dazara, yürü, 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 Dazara.
Bu da herkesi diken üstünde tutacak, hareketli, çılgınca bir karşılaşma daha izleyeceğimiz anlamına geliyor.
Ya ver işte ya. Of, sen de mi uğraşacağım bir daha?
Bana sorarsan taraftar oyunculardan daha gergin. Havada bile hissediliyor. Gel de gösteri maçı olduğunu anlat.
Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı.
Başarabilir mi?
Gol! Gol, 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 gol!
Anlık hatayı memnuniyetle değerlendiriyorlar.
Savinho, Savinho. Ağlama, ağlama. Üç gün kaldı bayrama. Ağlama oğlum, ağlama.
Hazırlık aşamasında söylenenleri hatırlayacak olursak, golü bulan oyuncunun keyfi yerinde olsa gerek.
Ağlatacağım bunları, ağlatacağım.
Alejandro Garnacho.
Garnacho.
Alejandro Garnacho ortadan hızla ilerliyor. Çok önemli bir müdahale. Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. Luis. Rakiplerin arasından rakibe izin vermiyor.
Manchester United geniş oynayarak oldukça fazla alan elde etti. Bu alanlarda da güzel pozisyon yakaladıklarını gördük.
Kanatlar epey çalışıyor değil mi?
Kanat oyuncuları ellerinden geleni yapıyor. Savunmanın dikkati onların üstünde.
Bruno Fernandes.
Burun mu?
Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir.
Burnumuz bu. <clears throat>
Maçta bir sıfırlık skor var. İlerleyecek bir yol buldu.
Kimin yendi de söylesene ya.
Bu tarz erken toplarda savunmanın kendini hazırlaması zorlaşıyor.
Mazraoui. Yine içeri oynadılar. Tehlike şimdilik geçti.
Güzel okudu. Güzel yakaladı.
Az farkla da olsa devreye önde girmek her takımı mutlu eder.
Diogo Dalot çok güzel okudu. Nico Gonzalez topu uzaklaştırdı. Diogo Dalot. Eriksen çok iyi oynadı. Etkili bir hamle. Alejandro Garnacho topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam... Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Evet, devre arasına bir sıfırlık skorla giriyoruz. Oyuncular soyunma odalarına giderken akıcı bir futbol izlesek de skora yansıyan yalnızca bir pozisyon oldu. Önümüzde hala heyecan dolu dakikalar yaşayacağımız bir ikinci yarı var.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir şeye baktım da.
İlk yarıyı önde kapatmalarında hücum hattının performansı tabii ki takdire şayan. Ancak orta sahadaki oyuncuların maç boyu yaptığı işleri de kimse göz ardı edemez. Gerçekten haklarını vermek lazım.
Adeta zamanı doksan dakikalığına durduran, nefes kesen bir ezeli rekabet. Şu ana kadar hakemlere çok iş düştü. Bundan sonrasında da işleri pek kolay olacak gibi durmuyor. Nefesleri kesen bir ilk yarı. İnanılmaz bir maç oluyor. İkinci yarının başlamasını sabırsızlıkla bekliyoruz. İkinci kırk beş dakikaya girmiş bulunuyoruz.
bir sıfır dikkatli olup hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir. Rakibin oyun planını engellemeye yönelik bir futbol bile oynayabilirler. Göreceğiz.
Şutu gönderdi. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Resmen şov yapıyor. Müthiş bir performans.
Eriksen. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Yine ortaya doğru. Diogo Dalot. Ve müdahale geldi. Bruno Fernandes. Omar Marmoush. Defansın arkasına. Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Diogo Dalot. Eriksen. Bruno Fernandes. İlerlemeye devam ediyor.
Can sıkıcı olmaya başladı artık. Sonuca ulaşmadan paslaşarak vakit harcıyorlar resmen.
Evet, yakalaması zor bir top oldu.
Deniyor. İki mükemmel hareket. Müthiş şut, müthiş kurtarış.
Yasin
Ve
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Gol yapabilsek kaleciye keşke.
maçın sonu gelmek üzere. Yalnızca bir gol gördük. Ugarte, Haaland. Şut fırsatı yakalıyor.
Ya!
Çok iyi oynadı.
Marmaros musun ya?
Kalene düşeni yaptı.
Nasıl sen adamsın?
Evet, galibiyeti güvence altına almak için maçın sonunu getirmeleri yetecek desek yanlış olmaz.
İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Oldukça gergin bir maçtı.
Görüşürüz. Bay bay.
Kazananı kaybedenden ayıran tek